Merhaba sevgili arkadaşlar. Evet, ayın evreleriyle alakalı yazılı tarzında sorular hazırladık sizler için. beşinci sınıf Fen Bilimleri dersiyle alakalı konumuz. Hemen hiç vakit kaybetmeden başlayalım yazılıya çalışmaya bakalım. Nasıl sorular bizi bekliyor yazılı sınavda? Ayın evrelerinin oluşum sebebini kısaca açıklayınız demiş. Ayın evreleri oluşuyorsa arkadaşlar bunun sebebi arkadaşlar nedir? Tabii ki ayın dünya etrafındaki dolu, dünya etrafındaki dolanma hareketidir. Evet, ayın dünya etrafındaki dolanma hareketi diyebiliriz. Kısaca bakın böyle açık uçlu bir cümlelik sorularla karşılaşabilirsiniz. Ayın dünya etrafındaki dolanma hareketi. Bunu yazmanız yeterli olacaktır. Aşağıdaki görselleri verilen evrelerin isimlerini altlarındaki boşluklara yazınız diyor. Baktığımızda ayın sol tarafını parlak görmüş oluyoruz. Yani aydınlık görmüş oluyoruz. Sol taraf parlak ve aydınlıksa, hatta şöyle bakabiliriz. Ters D şeklinde bir görsel varsa bu tabii ki son dördün evresidir. İçinizden böyle dediğinizi de duyar gibiyim. E, Ay'a baktığımızda pasparlak görüyorsak, böyle yüz yuvarlak ve pasparlak görüyorsak, yani tamamını görebiliyorsak bu evremizin adı dolunay evresidir. Ama böyle bayrağımızdaki böyle hilale benzeyen evrede tabii ki hilal olarak adlandırılıyor sevgili arkadaşlar. Bunu da vermiş olalım. Siyah olan kısmı düşünmüyoruz. Parlak olan kısmı düşünüyoruz. Çünkü aya baktığımızda biz böyle grimsi parlak bir renk görüyoruz arkadaşlar. Bunu gri de çizebilirdim tabii ki. Böyle bununla da yapabilirdik. Ama biz biraz daha gri sarı arası bir renk seçmiş olduk. Sorun değil. Önemli olan parlak olan yerleri ayırt edebilmemiz. Hemen devam edelim. Bu üniteyle alakalı başka nasıl sorular gelebilir? Ayın dünya ve güneş arasında olduğu evreyi yazınız demiş. Ayın dünya ve güneş arasında olduğu evre. Hemen bir bakalım. Bunu çizerek de gösterebiliriz. Şurada güneş var diyelim. Şurada dünya var diyelim. E, ay nerede? Dünya ile güneş arasında. Yani şurada bir yerde olmuş oluyor. Ay buradaysa arkadaşlar, ay bu e, kısımdayken, yani bu bölümdeyken yeni ay evresinde bulunuyor diyebiliriz. Ama ay şuraya geçmiş olsaydı arkadaşlar burada da dolunay evresi oluşabiliyor. Bu sebeple cevabımız yeni ay olacaktır. Yeni ay evresi diyebiliriz. Dördüncü sorumuza bakıyoruz. Hemen hiç vakit kaybetmiyoruz. Çok güzel. Daha üç dakika oldu neredeyse video başlayalı ve dördüncü soruya geldik. Dolunay evresini görüyorsunuz. Ayın görseldeki evresinden bir hafta önce hangi evresi gözlenir diyor. Şimdi mesela dolunay evresinden bir hafta öncesine bakıyoruz. Dolunaydan bir hafta önce ay böyle D harfine benzer şekilde sağ tarafı parlak olacak şekilde görünüyor. Bir hafta sonra da ne olacak? Dolunaydan bir hafta sonra da Bu sefer ters D şeklinde görünecek. O zaman da sol tarafı parlak görünmüş olacak diyebiliriz. Peki bu evrelerin isimleri neler? Mesela şuraya baktım. Ben sağ tarafını parlak görüyorsam ayın, şöyle burasını parlak görüyorsam bu evrenin adı ne? Yok, sol tarafını parlak görüyorsam bu evrenin adı ne? Şimdi bunları hatırlamamız gerekiyor. Evet, eminim öğretmenleriniz size böyle kodlamalar vesaireler vermiştir bununla alakalı sevgili arkadaşlar. Dolunaydan bir hafta önce gerçekleşen evremiz ilk dördün evresi. İlk dördün. Evet. Bakın zaten bunlar dördün evreleri. Yani birisi ilk dördün, ikincisi yani diğeri dolunaydan sonra gelen de son dördün evresi olarak adlandırılıyor. Şu D harfinden de aklınıza getirebilirsiniz aslında. Aslında bakın dördün bunlar. D. Yani D harfine benzediği için. Normal bildiğimiz D harfi ilk dördün gibi olacak. Yani diğeri de ikinci D olduğu için son dördün, ondan sonra gelen anlamında bu şekilde aklınızda tutabilirsiniz kolayca. O zaman bize sorduğu soruya göre ayın görseldeki evresinden bir hafta öncesini soruyor bize. Bu bir hafta öncesi. Çünkü ayın evreleri arasında hatırlıyorsunuz bir hafta zaman geçiyor. Ana evreler arasında bir hafta süre var. Bu da bir hafta. O zaman cevabımız bir hafta öncesi şeklinde sorulduğu için ilk dördün evresi olacak diyoruz. Ve beşinci soruya geçiyoruz. Hemen sayfayı çevirebilirsek. Evet. Beşinci sorumuzda dünyadan bakıldığında, evet az önce karşımıza çıkmıştı. Ters D gibi görünen evre hangisidir? Ters D. Bu normal bildiğimiz D şeklinde olsaydı ilk dördün evresi olacaktı. Ama böyle olunca ne oluyor? İşte böyle olunca az önce daha yaptık. Tabii ki son dördün evresi diyeceğiz buna. Cevaplarınızı da umarım ya bir kağıda yazıyorsunuzdur ya da böyle içinizden tekrar ediyorsunuzdur. İnşallah full gidiyorsunuzdur şu ana kadar sorduğumuz sorularda. beşte beş yapanlar vardır illaki. Sınavda da yaparsınız inşallah. Son dördün evresini yazdık ve altıncı sorumuza geldik. İlk dördün evresinden dolunay evresine geçerken. Evet, şimdi bakıyoruz hemen. İlk dördün evresi bu. Buradan dolunay evresine geçeceğiz. Dolunay evresinde ay böyle pasparlak görünüyor. Evet, buradan buraya geçerken. İkisi de ana evre. Ana evreler olduğu için aralarında bir hafta süre var. Bunu unutmuyoruz. Bunlar önemli bilgiler. Yani böyle sık sık tekrar ediyorum. Çünkü karşınıza çıkacak, öğretmenleriniz bunları size soracak ve siz de hemen şipşak cevabını yapıştıracaksınız diye tahmin ediyorum, düşünüyorum. Evet arkadaşlar, yani ilk dördün evresinden dolunay evresine geçiş. Gördüğünüz gibi bu ilk dördün evresi.
Ne kadar çok çizersem aklınızda o kadar kalır diye düşünüyorum. Bu da dolunay evresi. Buradan buraya geçerken görülen ana, e, ara evreyi sormuş. Ana değil bakın. Ara evreyi sormuş. Arada arkadaşlar görülecek evremiz nedir? Yani burada bir yani hafif şunun burasının şişmesi lazım ki dolunaya geçiş olsun. Şöyle bir şişkin ay görselinin olması gerekiyor diyebiliriz. Şişkin ay cevabımız olacak. Yani göbek biraz daha şişecek. Sonra tamamen şişip böyle yüz yuvarlak dolunay evresine geçiş yapmış olacak. Cevabımız da bunu buraya çizerek gösteriniz demişti bize. Ben alta çizdim ama olsun. Şurada gösterelim şöyle. Evet, şurası ayın bizim göremediğimiz kısmı. Yani güneşten ışık almayan kısım o süre için. Dünyadan bakıldığında bizim göremediğimiz kısım. Bu sebeple şöyle şişkin ayı çizebilirim. Adını da belki öğretmeniniz isteyebilirdi. Ama zaten yani bayrağımızdaki görsel oluşursa o hilal evresidir. Onu biliyorsunuz. Ay, yıldız, hilal. Ama bu şekil olunca da buna da şişkin ay dediğimizi biliyorsunuzdur diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Geldik artık son sayfamıza. Burada neler var? Evet, son sorumuzmuş hatta yedinci sorumuz. yedinci sorumuzda bazı evreler vermiş bize. K, L, M, N harfleriyle göstermiş. L evresinden başlamak şartıyla. L evresi hangi evre? L evresi tabii ki dikkat edelim. D harfi gibi görülüyor. Bu parlak olan kısım ilk dördün evresi. Evet, ilk dördün evresi olacak. İlk dördün evresini başa koyduk. İlk dördün evresinden sonra sırayla bunlar gerçekleşeceği için e, ne olabilir? Buradan sonra hemen bakalım. Sağ taraf gittikçe şişecek. Ama bu olmamış. Bakalım hemen gerçekleşme sıralamasını yazın demiş bize. L'yi buraya koyduk. Ardından kim gelebilir? Yani normalde ilk dördünden sonra hatırlayalım. Nasıldı? Şöyle şuraya çizelim. Şu ilk dördün parlak. Sonra yüz yuvarlak dolunay geliyordu. Tabi arada ara evreler var. Ee, burada mesela sonrasında bir şişkin ay olacak ama ondan sonra bir son dördün olacak. Sonra da böyle yeni ay evresi oluyor. Karanlık olarak gözlemlediğimiz ya da işte göremediğimiz evre olmuş oluyor. Şuradan yani e, ilk dördün evresinden dolunay evresine geçerken şöyle bir parlaklık yani şişkin ay evresi oluşuyor. E, sonra tekrar burada ne diyelim? Şöyle bir evre oluyor.
Evet, şişkin ay var yine. Yeni ay evresine geçerken de şu şekilde bir hilal görseli var. Yeni aydan sonra tekrardan ne olacak? Bu sefer de bayrağımızdaki hilalin tam tersi. Şöyle bir hilal gözlenecek. Ardından da normal ilk dördün evresine geri dönüş yapılmış olacak. Yani sıralama bu şekilde. Evet, böyle, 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 böyle diye gidebiliriz aslında. Şimdi baktığımızda ilk dördün evresini koyduk buraya. Tamam. Bundan sonra ne gelecek? Bakıyoruz. Buradan sonra bayağı uzun bir süre. Yani burada mesela dolunay yok, şişkin ay. Bir tane var ama tam istediğimiz şişkin ay değil o. Hemen bakalım. Yani yeni ay K, L, yani şuraya L'yi koysak. Bu şişkin ay dedik. Dolunay yok. Yeni ay evresinden sonra şu son dördün geliyor. Dolunay, o zaman M gelecek. Yani ilk dördünden dolunaya geçiş yapmış olduk. M gelecek. Dolunaydan sonra gittikçe artık son dördün gelecek. Bakın burada. Son dördüne geçiş yapıyor. N gelecek. Son dördünden sonra da yeni ay meydana gelip sonra hilal oluşacak diyebiliriz. Evet, hilal oluşacak diyebiliriz. K evresi şeklinde. Umarım hatalı yapmamışımdır. Doğru yapmışımdır. Ee, videomuzun sonuna gelmiş oluyoruz arkadaşlar. Bugünlük bizlerden bu kadar diyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Daha sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın.